Selam dostlar, nasıl keyifler? Umarım hepinizin keyfi yerindedir arkadaşlar. Bugün Ece'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mars'tayım arkadaşlar. Umarım da linki var, sabitlenmişler de var. Girip sizler de oradan oynayabilirsiniz. Sahte ve
Betting decision.
dolandırıcı sitelere inanmayın arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Benim keyfim yerinde. Gayet tatlı, güzel bir keyfim var. Bu aralar böyle bu şekilde gidiyoruz. Bu videoyu bir gün sonra çekiyorum. <clears throat> İlk defa bir şey geç bir video olacak size. Olsun.
Jackpot
En azından size bir seans çıkartmış olalım. Hem de kendimde oyun zevkim olsun.
Blackjack on 19. How was done?
Su içiyordum. Şimdi yer 10, yer 10, 19'a kaldık. 13 yetiştirdik.
Stand on 13. What's your decision here?
Arkadaşlar 10.000 TL nasıl katlanır videosunda göstermiştim.
Stand on 19.
Diğer iki videodan izlersiniz. Bu arada yeni kanal açacağım. Haberiniz olsun. Yan kanalın linkini yorumlara bırakırım. Çok kötü bir başlangıç oldu.
Congratulations.
Direkt 3000 liramız gitti.
Betting time
Üzüntülü. Üzüntülü bir başlangıç. Umarım telafi ederiz bu tur. Yoksa tek pota geçeceğim. Tek potta ufak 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 katlamaya çalışacağız. Olmadı Craps'e geçeceğim. Craps'e katlamaya çalışacağım.
Good luck.
Biliyorsunuz abi bu arada 5000 TL serisi çok fazla izlenmiş YouTube'da. Gördüğüm hani havan bir video olmuş. Blackjack'imiz var, çok güzel.
Blackjack on 13. What's your decision?
Aklımda çok güzel bir plan var onun için. 1000 TL'yi 5000 lira yapıp 5000 lirayı 10.000 lira yapıp 10.000 lirayı da 25.000 lira yapmamız yok mu bir videoda?
Decision. How was stand on 17?
Bunu soruyorum sizlere. Bunu yorumlarda yazarsınız.
Stand ahead, please.
Yap challenge izleriz işte.
15.
Belirtin arkadaşlar. Nakite çevirdim zaten, yer blackjack'te. Aldım.
Cash stand
<clears throat> Peki yer ne açacakmış?
dealer.
12 açıyormuş. Kalsaymışız patlatıyor muymuş peki?
How much
18 yapıyormuş.
I wish you best of luck for the
Çekse miydik lan? Neyse bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.
betting time
Tamam. Bir tur daha ver bize, biz okeyiz hadi.
Thank you.
Fazla bir zararımız yok. Arkadaşlar videoyu beğenelim ya. İzleyen bir sürü beğenmeyen insan var. 2 saniyenizi almıyor ya. Şöyle bir alttan hemen beğenseniz. Ben de bu arada beğenmeye başladım. İzlediğim videoları falan. Siz de bir beğenirseniz çok mutlu olurum. Gene bir blackjack'imiz var. Elimizde 20. Çok güzel.
What's your decision?
Güzel başladık.
Thank you for your decision.
Ya bugün bir 10.000 lira 15.000 lira alıp çıkmak istiyorum aslında. Güzel paralar günlük. 5-6 alıyordum biliyorsunuz ki. Biraz bu ara yüksek tutalım.
Continue dealer.
Çok güzel.
Congratulations. You and wishing you
Kar etmeye şimdi başladık. 1000 lira hatta 1300 TL karımız var şu anda. 83 binle başlamıştık. Güzel gidiyor ya. <clears throat> Dün bir kardeşim 19.000 lira batmış. Bana yazdı işte abi bir halledebilir miyiz tarzı diye. Kanka dedim kazanınca üzüldüm bu arada. Kazanınca hani dedim yazmıyorsun da kaybedince para istemeyin yazdım. Hani eşinizden dostunuzdan da isteyin arkadaşlar. Sizleri üzmeyecek bakiyelerde, sizleri yormayacak bakiyelerde oynayın bu oyunları. Ya 10.000 atın, 5.000 atın, 30.000 maaş alıyorsan 4.000 at abi. 4.000 ya. Hani kartlasın, faturalarını ödesen yeter. Bu zaten oynadığımız oyunlar, nasıl söyleyeyim size, biz oynuyoruz ya mesela. Ya bize aylık bir maaş geliyor, sabit bir maaşım var benim mesela. Ekstra video çekiyorum sizlere. Hani ekstra siz kayıt olduğunuz zaman bana da para veriyor site. Onu da söyleyeyim, yalan söylemeyeceğim. Her zaman söylüyorum bu arada, bunu açık sözlüyümdür.
Card on dealer's hand, hitting
Ne yapacağım? Hani şu an para göndermiyorlar bu arada, haberiniz olsun. Çok eskiden alıyordum.
copy
Eskiden çok düzenlediğim zamanlar. Çekiliş yapıyordum zaten onda. Çekiliş yapacağız arkadaşlar. Siz o siteye girip üye olduğunuzda, mesela Mars'a üye olduğunuzda adamlar bana hani diyor ki bir şeyler yapalım mı ister misiniz?
card on decision.
Ben kendi bütçemden ekliyorum, kazandığım bütçeden. Hem ciddiyim bu arada, kendi maaşımdan eklediğim oldu çekiliş için. Ekledim. Güzel bir çekiliş yapmıştık hatırlıyorsanız. Gene aynı şekilde yapacağım. Patladı bu arada, bu 21 yaptı, çok güzel. Yan bahis aldık. Güzel, hala kârdayız. Güzel gidiyor. 3000 lira kârımız var şu an. Yani arkadaşlar kafanıza göre takılın.
Betting time is over.
İsterseniz oynamayın ama ya sağlam site hoca. 500 bin lira çektim geçen hafta.
4
Yayınını keşke videosunu çekseydim. Pişman oldum bu arada. Bir blackjack daha versen oha diyecektim.
419 over.
17'de de kaldım.
Stand on salt. Scan your betting card 12.
Şimdi yer 12.
One more card, 19 on dealer's hand.
19 yaptı. Bak.
Good luck and next
Ulan çekse miydim diye düşünmedim değil yalandan. 17 açmış. Dağıttım. Hadi bakalım.
No more bets. Your club is open card.
2 3.
113 what's the dealer?
13'e kaldım. 5'e hit istedik.
Stand and hit.
Ver bir 6.
7 now.
Olur. Hit daha.
Check the
Ver bir 10'lu.
17 now what's the next?
Olur. Şimdi yer 13 müdür?
Stand.
Çekmesek patlıyor muymuş yer?
12.
Yer 12'ymiş, çekmesek patlıyormuş bu arada.
One more card. 19 on dealer's hand. Hope for better luck next time.
Abi yapma ya. Tek pota geçelim. Hadi başlayalım.
Betting time is over.
Biraz asabi oynayacağım.
No more bets, good luck.
Sadece çok az asabi oynayacağım.
Check diamond as dealer.
Yer 2. Kaldık.
You got 12 on your hand, what and 12.
Patlat oğlum burayı.
Scan your betting card. 13 for dealer. One more card. 14 for the dealers. One more card.
10 çek.
Dealer shows 14. One more.
Patlat şimdi.
Dealer busted. Congratulations on your win.
Çok güzel. Hadi bir tur daha vereceksin bize. Güveniyorum sana.
No more bets, good luck.
8 of spade 10 card on table, 115
Yer 8, 55 hit. Tam
17.
17 yaptı.
Time is
Nakite çevirdim. Yer 18 olabilir. 18'miş. İyi ki de çekmişiz. Hit atacaktım. Yoksa patlar mıydık onu merak ettim şimdi. Şöyle bir 2 hit atacağım. 4000 lira para alalım şuradan.
No more bets.
Karlı bitsin hadi. Yer 3. 3 patlamıyormuşuz.
7 of spade open card.
Double.
You get 10 in your hand.
Bir hit. Bir onlu verirse muhteşem bir başlangıç yaparız bu arada.
It's 20 up
Çok güzelsin. 17 açtın mı peki? Bam.
11 for the dealer. 14 on dealer. It's 21 for the dealer. I wish you better luck in next round.
Ya üzüldü bu arada biliyor musunuz? Ciddiyim, Krupier de üzüldü. Bir double daha atacağım.
Betting time open. No more bets. Go ahead. I hope you have
Yani.
hidden card on table. Compliments on your side bets.
Yan bahis aldık.
17.
Kaldım.
How stand on 17?
Gelirse okey.
Stand on the hidden card.
Kar edeceğiz.
15 for dealer.
Patlat. Ne olur.
21 on dealer.
Amına koyarım ama senin.
Wish you better luck in next round.
Bu ne kanka? Yan bahislere bak.
No more bets. Go ahead. Two of spade
Blackjack verdi. Oh be.
open dealers and congratulations on your bumps of game is
Güzel. Tamam.
Betting time is
Dominant aldık abi. İki turda atar kaçarız baba ya.
no more bets.
Ödemezsen kaçarız.
Two of
Kar ettik nasıl olsa.
hidden
10.000 bile alamam ben. Nakiti çevirdim direkt.
card. What would you like to do?
Yer 2 olsun. Hiç yerin 13'müş zaten. Sıkıntı yok.
Finish. Wish you better luck next.
Şu an arkadaşlar full win'le oynamaya çalışıyorum. Hani garanti win almaya çalışıyoruz.
Betting time is
Ufak ufak kazanıp çıkacağım direkt.
no more bets. Go.
93-94 olursa direkt kaçarız. 10.000 lira kar ediyoruz çünkü.
Stand on open card.
Kaldım.
Cards on table. 114. What would you like to do?
Garanti winlik bir el gibi hissediyorum.
Card. 13 on hand.
13. Bir onlu çekersen patlatırız. Çok güzelsin.
Congratulations.
Güzel. 92 oldu. Bir 1500 daha alırsam okeyim bu arada. Uğraştıracak bizi biraz ama hadi bakalım. Bir 1000 lira attım.
No more bets. Ace of heart as open card.
25 katı kaçırdık. Bak girmediğimiz yere bakar mısınız? Çok pardon. Çok özür dilerim. Cidden haklısınız bu arada.
4.
Kızıyorsunuz şu an, farkındayım. Girmediğim yere bak.
10.
Hı hı.
Too many. Opening
Çekmesek soft 13 yapıyormuş. Nereden bilebilirim ki? Hakkımı yedirmem kanka sana bu arada.
Betting time is all yours. You can place your bets.
500 lira attın.
Card please behind and side No more bets.
Ver bari gidek ya. Tamam ya. Hadi kabulleniyorum artık. 2000 attım.
Two of heart as the open card.
14.
Hidden card on
E gelmesen ne güzel bir adam karımızla fightlaşacaktık burada ya.
13
Oğlum niye geliyorsun ki?
14.
Niye geldin yani?
16 and 14. It's 19 now. How about stand on 19?
Standing betting card. Third for dealer, Dealer shows 19.
Patla bari.
It's a push for you on your box though.
Ya.
I wish you better luck next time.
Üzülüyorum.
Betting time.
Yani. Gelmeseydin keşke vallahi kanka ya.
Third welcome to the table.
Bütün kâra girdik şu an. Oyuna.
10 of diamond.
Ulan gelmeyeydin de.
Betting card.
Be adam kız kız da bir vs ataydım, hit attım. Ver bari bir 3 ver. 10 çekme sakın. Heh.
It's 8 now.
Tamam aldım 3'ünü. Al 21 hadi. Al sana bir 21.
21
Al armağan ettim. Ne olur patlat.
card. Dealer is shown 20. Congratulations on your win. I wish you better luck next time. Betting time is all yours. You can place your bets.
Şuraya geçeceğim.
Flop shows you the straight. You can bets. And that's
Bayısı var ya. Kızım 2 çektin.
four diamond is open card. Cutting card is out.
3 versene.
I change the shoes of the players.
Ben de olsun. Double attım.
Betting time is all yours. You got soft 17. Have a stand in soft 17.
Riskli. Double attım.
Thank you for previous 16 now decision.
Hadi kızım. Hadi kızım buraya. Hadi kızım. 25 bin lira var.
9 for you on 11.
106 bin lira olacak.
20.
20 tamam.
Stand. Cannon.
Rahatım şu an. Rahatım.
Dealer shows 12.
Rahatım. Çekme 18'liği. Bulma onu. Oh.
Dealer back. Congratulations for your wins. Compliment.
Arkadaşlar sizleri öpüyorum. Taptaze bir kıl payı gibi bir para kazandık. Güzel oldu. Allah'a emanetsiniz. Yorumlarda Mars'ın linki var. Oynarsanız mutlu olurum. Bay bay.